Selam çiftçi dostları. Bugün ee, sıkılarak ee, bu videoma başlayacağım. E, tırtıl istilası bizi de vurmaya başladı. E, Kırklareli, Edirne, e, Muratlı, Tekirdağ taraflarında olan tırtıl e, şimdi bize de geldi. Bir drone kiraladık. Drone'la şimdi e, koordinatlara girdik. Başlayacağız atmaya. Şimdi ilacımızı koordinatlara girdik. Dün iki günden beri, üç günden beri uğraşıyoruz. Geliyoruz, tarlaların kontrollerini yapıyoruz. E, kafalarda ikişer tane, birer tane tırtıl gözüküyordu. Şimdi e, yapraklara inmeye başlamış. E, biz de mecburen geldik. E, şu anda tırtıl ilaçlarımızı yapmaya, evet ilacı atmaya başladı. E, hayırlısında. Yani yok olmuyor arkadaşlar. Yani nasıl bir yıldayız bu sene? Yağmurumuz aşağı yukarı üç aydan beri yok. E, şeylerimiz yok. Yani bir de tırtıl meselesi çıktı şimdi böyle. Valla e, bu sene işimiz kötü. Zaten topraklar acayip derecede çatlamış. Görüyorsunuz şu anda. Aşağı yukarı e, iki, dört, altı pervaneli bir e, makine. İrfan Ekmen var Malkara, e, Hayrabolu'da, o arkadaşımız getirdi.
Helikopter kullanıyor.
Getirdi. Şimdi atıyoruz. Aşağı yukarı tarla düz olsa e, bir saatte e, elli dekar civarında e, yirmi dakikada elli dekar yer atıyor. otuz litre alıyor e, aşağı yukarı bidon. E, yirmi dakikada biz yirmi dakikada elli dekar yer atıyor ama e, burada çok girintili çıkıntılı olduğu için e, arkadaş bir saate bulur dedi. Kendi koordinatlarına girdikten sonra e, işte kendi koordinatlarınca e, ilaçlamayı yapıyor. Attığı yer belli. Hiç elini sürmüyor. Devam ediyor. Valla genel görünüm şu anda ayçiçeklerimizde bu arkadaşlar. Bunlar Nisan ayında ekilen bir tarlalardı. Ee, bakın şöyle girelim. Topraktaki çatlaklıkları görüyorsunuz. Neredeyse bacağım giriyor şey gibi. Yani şöyle gelelim. Bakın. Tırtıllara bakın. Şurada tırtıllar. Görüyorsunuz herhalde tırtılı.
Şurada tırtıl. Bakın nasıl delmiş. Kafalara bakalım. Kafalarda kafalarda bakın şurada var. Tam elimin ucunda şurada. Bakın. Görüyorsunuz. Kafaların içine girmiş. Bakın delik deşik etmişler. Burada arka taraflarda daha çok şey yok ama ee, bayağı bayağı ee, bırakmışlar. Görüyorsunuz şurada delikleri. İki günden beri e, günde iki defa, üç defa şey yaptık. E, gelip kontrol ettik ama e, belki kelebek olurlar, koza yaparlar, giderler diye düşündük ama olmadı. Genel görünümü ayçiçeklerin bu. Yani bu kuraklığa rağmen şuradaki kafaları falan görüyorsunuz. Buraları biraz daha şey. Kafalar maşallahı var. yüz otuz gün öncesi bu. Genel anlamda şu. Günlerimiz bu kuraklığa rağmen kendini kuraklığa alıştırmış, adapte etmiş. E, kökte çok ileri kadar gidiyor. E, ve e, herhalde verime etkisi e, yağmurlarımızın etkisi olacak tabii. Yani biçerken belli oldu. İnşallah kafalar e, ayçiçekler içindeki şeyleri doldurur. Yani inanın <clears throat> bu sene ne yaptığımızı bilmiyoruz. Yani çok zor. Bakın işte size bir tane daha tırtılı, yeşil tırtılı bakın. Bak şurada duruyor. Şurada. Şuraya bak. Yani ufacıkın kafaya gelmiş işte yemeye çalışıyor. Ya baya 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 dolu işte, bakın burada da var. Ufak tırtıl yeni büyümüş. Valla üstüne gelen e, süne ilaçlarından atıyoruz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani biraz canlılara da şey canlılara da zarar veriyoruz ama Allah hayırlısını versin. İnşallah hayırlısı olur. Bu sefer de e, iyi bir video çektiğimi düşünmüyorum. Kötü bir video bu bizim için.
Aldım işte.
Büyümüşler herhalde. Almış bura.
Hani Cüneyt Bey göster bakalım.
Bak tırtıl mücadele vermeye başladı.
Tırtılımız efendim burada. Başladı can çekişmeye.
Başladı mı?
Başladı. Ne oluyor bana diyor şu an. Ne oluyor bana? Bu insanlar niye toplandı benim başıma diyor.
İşte şurada. İlacı yedi herhalde.
Tabii yedi yedi.
Bu arada biz de yedik ilacı ama.
Biz de yedi. Bize de tırtıl gelmez.
Bak şurada da var. Bak şurada da var. Ya her her yaprakta bir tane var arkadaşlar ya. Çok zor. İnşallah bu kötü tırtıldan bir an önce kurtuluruz.
Görev tamamlandı.
Görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Evet, drone geri geliyor. Bu tarafını bitirdi.
Şimdi başka koordinata girecek. İlaç attığı yere girmiyor. Herhalde ilaç bitti. Yanaşıyor. Bir daha mı ilaçlamaya girecek? He, ilacı var herhalde. Kendine koordinat arıyor herhalde. Koordinatları giriyor şimdi. <coughs> İlaçladığı yeri tekrar ilaçlamıyor. İlacı atmaya başladı. Evet, bu seferlik de sizde e, çekeceklerim bu kadar çiftçi dostları. Tekrar iyi bir videoda görüşmek üzere diyorum. Allah kazadan beladan saklasın diyorum. Her seferinde e, afatlardan saklasın. Bizim için de Trakya bölgesinde bu sene bu bir afat. E, inanın insanlar günlerini yıkıp e, motorlarla girdiler. Ne yazık ki e, çok büyük zararlar olmadı ama yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç zararlar olduğunu söylüyorlar. E, tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizi Terekler Facebook e, adresinden, Terekler Tarım Facebook adresinden izleyebilirsiniz. Instagram, Terekler Tarım Instagram adresinden izleyebilirsiniz. Aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın çiftçi dostlar. Hoşça kalın.